Ne zaman spor yapmalıyız? Herkese merhaba, ben Mahmut Talha Sağlıklı ve bugün ne zaman spor yapmalıyız sorusunun cevabını sizlerle paylaşıyor olacağız. Evet, sabah, öğlen, akşam. Sabah mı antrenman yapalım, öğleden sonra mı yapalım? Gelin öncelikle sizlerle biyolojik saatimizde bir yolculuğa çıkalım. Sabah yataktan kalktığımızda vücudumuzdaki adrenalin istenilen seviyelerde değildir. Bununla beraber yine bizim uyanmamızı sağlayan, vücudumuzdaki güç artışını sağlayan testosteron hormonu gibi belli hormonlar henüz daha tam artışa geçmemiştir. Bu yüzden sabah saatleri biraz daha meditasyon, yoğunlaşma çalışmaları gibi kişinin zihinsel işte mindfulness çalışmaları gibi egzersizlerin biraz daha ön planda olacağı çalışmalar olabilir. Örneğin ben sabah saatleri biraz daha stretching, esneme, mobilite çalışmaları, işte vücudu böyle açtığımız, rahatlattığımız çalışmalarla e, güne başlamayı tercih ediyorum. Neden? Çünkü biyolojik saatim hormonlarım açısından vücut merkez kor bölgesi dediğimiz şu boyundan aşağı belden yukarı olan merkez bölgesinin ısısı henüz istenilen seviyelerde değildir. Eee Athlete Clock diye bir kitap vardı yabancı e, dilde yazılmış olan. Yine oradaki kaynaklar olsun. Yine e, belli biyolojik saat üzerine kaleme alınmış kitaplar olsun. Birçoğunu inceledim ve burada altını çizerek not alarak gittiğimde hepsinde ortak bir e, kanaat oluştuğunu gördüm. Açıkçası çıkan sonuç şu. Zorlayıcı e, egzersizler yapmak için biraz daha öğleden sonra ikindi suları, e, dört ile yedi arası, beş ile yedi arası gibi saatler merkez bölgesi ısımızın yeterince yüksek olduğu, zorlayıcı egzersizlere uygun olduğumuz saat dilimi olarak gözüküyor. Bu da biraz iş çıkışı saatlerine denk geliyor. E, iş çıkışı saatlerinde de trafik çok yoğun. Gelin bu trafiğin yoğun olduğu saati spor salonlarına aktaralım ve spor salonlarında biyolojik saatimize uygun bir şekilde spor yapalım. Ama bazı arkadaşlarımızın gerçekten e, sabah müsaitlikleri olabilir. Örneğin işi on ikide başlayabilir, yarım gün çalışıyor olabilir veya evinden çalışıyor olabilir. E, bu kişilerden ne yapacak? Sabah düzenli olarak antrenman yaptığınızda vücudunuz bu dayatılan isteği kabul edecek ve otomatik olarak hormonlarınızı o saatte artırmaya, nabzınızı buna göre uyumlandırmaya ve kaslarınıza olan kan akışını düzenlemeye başlayacaktır. Yani düzenli olarak sabah saatlerini vücudunuza dayatırsanız merak etmeyin. O saatlere de uyum sağlayabiliyor açıkçası. Ama hani benim tercih hakkım var, sabah mı öğleden sonra mı diye bir tercih hakkı gibi bir durum varsa öğleden sonra e, ikindi suları dört ile yedi, beş ile yedi arası biraz daha zorlayıcı, nabzı yükselten egzersizlere yer verebilirken, kaslarınızı zorlayacak direnç egzersizlerine yer verebilirken sabah saatleri biraz daha esneme, stretching tarzı, meditasyon, yoğunlaşma tarzı çalışmalar gibi yine zihinsel işlemlerin, kasların gevşediği, uzadığı, rahatlatıcı egzersizlerin ön planda olduğu şekilde olabilir. Zaten şuna dikkat etmenizi istiyorum. Kediler güne başlarken şöyle bir gerinir, köpekler şöyle bir gerinir, ayılar şöyle bir ağaca yaslanır, sırtını gerdirir. Canlılık aslında güne böyle bir gerinerek, kasları açarak, enerjisini yükselterek başlar. O yüzden ben yine kendi yaptığım Dik Duruş Akademisi çalışmalarında da sabah saatlerine esneme, stretching ve mobilite egzersizlerini koydum. Bunlarla güne başlamak çok keyifli olabiliyor. Ee, ve siz de bu şekilde yaptığınızda, biyolojik saatinizi anladığınızda e, en doğru sporu yapmış olacak ve e, sürekliliği de sağlayarak en iyi forma ulaşmış olacaksınız. E, hepinize bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın, çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.